Oğuz Haksever'e çok teşekkür ediyoruz bize katıldığı için burada. Gerçekten çok güzel eski dostların gelmesi. Biraz cenazemiz falan kalkıyor bize. Ay o arıyor, ben konuşamayacağım. Çiğdem Anad arıyor. Konuşmak isteyen var mı? Çiğdem!
Okan!
Ay eyvah. Son durağa mı çıktım? Ben her şeyi devlet için yaptım ya. Efendim?
Son duran dekorlarını topluyorduk. Karşımızda seni bulduk Okan.
Nasılsın Çiğdem? Ben her şeyi devlet için yaptım. Yani
25 yıl sonra seni gördüm, çok mutlu oldum.
evet, biz Çiğdem'le ben 9 yaşındaykenden beri tanışıyoruz. Bunların 11 yaş grubu bir grupları vardı. Sinemaya giderlerdi beraber. Güzel de kızlardı bunlar ha. Beni almazlardı yanlarına, çekirdek falan vermezlerdi. O günden beri garezim var. Bu yüzden son durağa babalıyorum sürekli. Çiğdemciğim çok teşekkür ederim canlı yayınımıza katıldığın için. Olay nasıl oldu lütfen anlatır mısın?
Biz bile farkına varamadık Okan. Yani dekorları topluyorduk. Birden dediler ki bağlantı hazır. Televizyon çocuğuna çıkıyorsunuz.
Hı hı.
Dekorları bıraktık apar topar. Bağlandık sonra ne soracaksın? Bekliyoruz böyle.
Peki asıl sormak istediğim şu, bütün izleyenler gibi ben de çok merak ediyorum. Bu Ankara bağlantılarında herhalde Ankara'nın havasından suyundan mıdır nedir? Muhabirlerimizde bir eblehlik söz konusu oluyor. Mesela Ali Kırca ya da ben soruyu soruyorum, bak şimdi de olacak. Böyle bir uzun bakma ve soruyu algılama süresi.
Bekleme.
Bu Ankara'nın havasından mı? Meclis de böyle çalıştığı için mi acaba kanunlar çıkarılmıyor? Bunu merak ediyorum.
Okan, meclisteki milletvekilleri de bize öyle bakıyorlar. Hatta sadece meclisteki milletvekilleri. <laughs>
Bu konuyu...
Tabii karşılıklı etkileşim oluyor ister istemez.
Evet, Çiğdemciğim çok teşekkür ederim. Pazartesi günü geliyorum size.
Bekliyoruz.
Tamam, Ankara ne demek bekliyoruz. Eyvah, Gürkan da mı hatta? Bir kare daha açabilir miyiz Gürkan Zengin? Saygıyla iyi geceler.
İyi geceler Okan.
Çok beğenerek izliyoruz ailecek.
Biz de sizi beğenerek izliyoruz.
Aslında bu bekleme huyu Gürkan'la başladı. Diğerleri bu kadar yavaş değillerdi. Gürkan başlattı bunu. Belki de bir entelektüel muhabir havası falan veriliyor. Ali Kırca soruyu sorunu. Türkiye'yi ve dünyada değerlendiriyor durumu. Global olarak değerlendiriyor. Gürkan çok teşekkür ediyorum bizle konuştuğunuz için canlı yayında. Ben pazartesi günü geliyorum. Kozlarımızı son durakta paylaşırız.
Estağfurullah, bekleyeceğiz.
Bak geç cevap veriyor adam ya.
Çok teşekkürler.
Okan, bilmediğim bir şey var.
Ha, evet.
Bilmediğim bir şey var. O 2 saniyelik bir süre var.
Evet.
Yayının yukarı çıkışı aşağıya inişi derken 2 saniyelik bir süre geçiyor. O yüzden beklemeler yaşanıyor. Yoksa bildiğin gibi değil ya da sandığın gibi değil.
Sanmıyorum, bu bence bir beslenme sorunu.